Dostlar, selamünaleyküm. Bir arkadaşımız ee, yıldız izini hakkında bir video çeker misin demiş. Ben de bildiğim kadarıyla çekmek istedim. Yıldız izinde e, işte Ölü Diyarı, Canavar Adası, antik bölgeden şu parçalar çıkıyor. Taşlar, izler çıkıyor yani. Bu izlerde ilk baştan bu slotları, boş olanları mavilerle doğal olarak dolduruyorsunuz. Onun arkasına şuraya boss'a götüreyim de sonra devam edelim. Sonra bir yerden sonra full mor oluyor tabi burası. Şöyle. Sonra mavileri ayrıştırmaya başlıyoruz. Şöyle yapıyoruz abi. Tek tıkla ayrıştır diyoruz. Mesela şu iki yüz altmış şu özlem veriyor bize. Şu an açabiliyor muyum? Açamıyorum. Ne kadar istiyor? üç yüz elli istiyor. Bende ne kadar varmış? üç yüz otuz sekiz varmış. Bunları slotları açmak için şu noktalar, bildirimleri, ışıkları yandığı sürece açıyorsunuz. Bütün hepsini bu şekilde. İkinci sıra, üçüncü sıra, dördüncü sırayı. İnce bir detay olarak da size şunu söylemek istiyorum. Şundan bak üç tane var mesela elimde, görüyorsunuz. Şu. Şunlar. Bunları abi sentez yapıyoruz. Hangisiydi o? En alttakiymiş mi olan? Tutturamadık. Sonra bu şuraya mı geliyor? Yok. Kuşan diyeyim. Nereye gidecek bu? Buraya gidiyormuş. Kuşanıyoruz. Doğal olarak mordan turuncuya çıkmış oluyor. Bunun aynı versiyonu üç turuncu olduktan sonra da e, kırmızıya çevrilecek. Defender. Defol git buradan. Şimdi iki tane olan şu var mesela. Bakın onu da göstereyim. Mesela birinden iki tane var diyelim, herhangi bir birinden. Hangisiymiş bu? Şu. Şimdi ondan fazla burada takılı olan nerede var? Bir yerde vardır mutlaka. Şu. Buradan böyle geri alıyoruz. Tekrar senteze giriyoruz. Sentez yapıyorsunuz. Hop. Tekrar kuşanıyoruz. Bu şekilde önce hepsini turuncu. Sonra turuncuları kırmızı. Bu şekilde gidecek. Ee, sanırım pembeye kadar gidiyor. Pembe içinde orijinal maden taşı istiyor. Yine üç kırmızı, bir tane maden taşı ile birlikte pembeye dönüyor. Bu taş da nereden temin ediliyor diye soracak olursanız avda dört yüz otuz beş avında şu taş. Henüz ben de e, random random diyorum pardon, free haklarla bir tane çıkarmıştım. O da şurada. Eyvah, yine videoda depoyu gösterdik.
Topla topla. Şimdi başka bir şey var mıydı o izle alakalı söylemem gereken? Ha şey de var o izle. Yani toplam etkinliğinde gelen anahtarla ya da elmas basarak şu yıldız kaynağı turuncu orijinal taş. Hasar bonus yüzde bir veriyor. Gerçekten önemli bir şey. Saldırı altı bin veriyor falan. Hani yaşam yüz yirmi bin veriyor. Çok mühim değil aslında yaşam. Ama saldırı ve hasar bonusu bayağı etkiliyor ve dört tane mi takabiliyorduk bunlardan? Bir daha bakayım. dört tane olması lazım. Her slot için bir tane. Yani şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Yine aynı şekilde buraya bir tane ve dördüncüye bir tane. Ha, ayrıca bir de şey de söyleyeyim. Bu mavileri ayrıştırıyoruz ya. İki farklı öz veriyor bize. Biri slotları açmak için gereken öz. Diğeri de e, seviyelerini yükseltmek için. Sallıyorum şuna. on dörtten on beşe mi çıkaracağız bunu? Güçlendir diyelim mesela. Güçlensin, sallıyorum. Bu kaçmış? Bunu da güçlendirelim mesela böyle. Sen de gel abi. Böyle böyle güçlendiriyoruz. Bonusları bir tık yukarı artıyor. bir puan, iki puan, bir puan, iki puan. Tabii ki burada ihtiyacınız olan bonusun verdiği parçayı da yapabilirsiniz. Mesela kimisi yaşam koruma veriyor. İşte kimisi saldırı del veriyor. Bonus veriyor buff olarak. Tümünün aldığı özellik de bu herhalde. Ha, bu birinci sıranın sadece. Aynen. iki bin yedi yüz buradan geliyormuş. altı bin üç yüz geliyormuş. Yani başka bir şey var mı bilmiyorum. Burasıyla alakalı çekmem gereken atladığım bir şey varsa, bildiğiniz bir şey varsa siz bana söyleyin. Onu öyle yapalım. Tekrar e, sileyim videoyu, tekrar ekleyeyim ya da ilave ekleyeyim. Burada kim var? Abi niye böyle donuyor ya bu? Beni sinir etti. Ay ay. Nereler almışız? Bak.
Öyle işte izle alakalı başka söylenecek çok şey vardır ama benim bilmediğim şeyler diye düşünüyorum. Ya şu an boş yaptım. Yani her şeyi söyledim işte. Mordan üç tanesini turuncu, üç turuncuyu kırmızı yapıyoruz. Kırmızıdan pembeye geçerken avdan o taş lazım. O taşla pembe iz yapıyoruz. Malum hepsini full pembe set yapana kadar ee, devam edeceğiz. Bir arkadaşımın dediği gibi delikanlının ana rengi pembe renktir. <laughs> O yüzden her şey pembe olacak abi bu oyunda. Sanırım başka bir şey yok söylemem gereken. Ölü diyarından atıyor demiştim. İzleri. Akabinde antik bölgeden atıyor. Ve şeyden atıyor. Canavar adasından atıyor. Hapis eşyasıyla alakalı da video çekerim de bu yani çok gıcık bir şey. Biraz etkinliği varken ava basmak gerekiyordu. Neyse çok uzatmayayım videoyu ya. Arkadaş yorum atmış. Demiş ki işte yıldız ile alakalı video çeker misin? Çekilebilecek herhalde. Video budur. Atladığım bir yer varsa, benim görmediğim, kaçırdığım bir yer varsa arkadaş bu videonun da yorumuna yazsın. Desin ki şurasını anlamadım, burasını göremedim, burasını söyle. Ya da şurasını sen de bilmiyormuşsun, bak bunu öğren. Neyse izlediğiniz için teşekkürler. Her videonun sonuna eklediğim gibi yok beğeniymiş, yok like'mış, yok aboneymiş. Bu tarz şeylere ihtiyacımız yok. Böyle bir beklentimiz yok. Can sıkıntısına vakit öldürmeye oynuyoruz oyunu da. Videoları da bu niyetle çekiyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun.